Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Çilek fidesini satın alırken bu fideleri saksıya dikip mis gibi kokan ve yaz boyunca toplayacağınız çilekler hayal edersiniz. Ancak bu fideleri saksıya dikip birkaç çilek kopardıktan sonra devamı gelmez. Bu videomuzda sizlere çilek fidelerinizi saksıda nasıl yetiştirmeniz gerektiği ile ilgili bilgiler aktaracağım. Bundan sonra siz de bol bol çilek toplayabileceksiniz. Bu işlemler nelerdir? Gelin birlikte izleyelim. Bu görmüş olduğunuz çilek fidelerini kendim ürettim. Bir adet çilekten çıkardığım tohumları çimlendirdim ve bu tohumlardan çimlenen fidelerin oluşturduğu kollardaki fideleri de toprağa diktim ve onlarca fidem oldu. Kışın bu saksıya hiç dokunmadım. Balkonun dışında soğukta kaldı. Yağmur suyu ile sulandı ve şimdi toprağını güçlendirme ve fideleri ayırma zamanı geldi. Bir önceki videomda çilekten bunları nasıl ürettiğimi izleyebilirsiniz. Açıklamalara da linkini ekleyeceğim. Sizler de satın aldığınız çilek fidelerini anlatacağım tekniklerle saksıya dikim yaparsanız yaz boyunca bol bol ürün almanız garantidir. Sizin de saksınızda geçen yazdan çilek fideleriniz olduğunu varsayarak önce bunları saksıdan çıkarmaya çalışalım. Eğer fidelerin ürettiği kollarda yeşil yapraklı fideler var ise bunları da ayırın. Çünkü bunları da saksıya dikeceğiz. Fidelerin kökleri toprağı iyice sardığı için fideleri çekince gelmeyecektir. Önce toprağı bolca ıslatın ki kökler zarar görmeden fideleri daha rahat çıkarın. Saksıda yetişen bu ot gibi toprak ıslandığında daha rahat çıkıyor. Toprak P H değerini mutlaka ölçüyoruz. Eğer P H değeri altı ila yedi buçuk arasında değil ise bu toprağa verdiğiniz vitaminler asla bitkinizin kökleri tarafından emilmez. Burada tam yedi buçuk görünüyor. Bunu biraz düşüreceğiz. Birçok kişi bunu dikkate almaz ve bol bol gübre verdiği halde bitki gelişemez. Toprağın P H'ını dengelemeniz gerekir. Bunu nasıl ölçebilirsiniz ve nasıl dengelersiniz ile ilgili videoya yukarıdan veya açıklamalar ekleyeceğim linkten ulaşabilirsiniz. Çıkardığımız fidenin toprağının bir miktarını dökün. Tamamen temizlemeyin ki köklerin etrafında eski toprağı biraz kalsın. Tüm fideleri çıkarıp bir kaba koyuyoruz. Saksıdaki eski toprağı bir kaba boşaltıp toprağımızı güçlendirmeliyiz.
Siz de aldığınız fideleri bu toprak karışımına dikin. Toprak içerisine bir miktar Hindistan cevizi torfu ekleyin. Kuru ağırlığının dokuz katı suyu ve besinleri emerek bünyesinde depolar ve bitkinin ihtiyacı oldukça bitkiyi besler. Mantar ve çürümeyi önler. Gevşek yapısı sayesinde köklenme ve büyüme ortamı yaratır. Bir miktar perlit ekleyin. Toprak drenajını düzenler, havalanmasını sağlar. Perlit bünyesindeki gözenekler sayesinde filtrasyonu arttırır, buharlaşmayı azaltır, sulama ihtiyacını azaltarak tasarruf sağlar. Vermikülit eklemeyi de unutmayın. Toprağın hava alma kapasitesini ve su drenajını arttırdığı, bu sayede bitki büyümesini zenginleştirdiği için sıklıkla saksı toprağına eklenen bir doğal mineraldir. Bunları iyice karıştırın. Çileklerin en az bir sene rahat edeceği bir toprak hazırladık. Tabi arada doğal gübreleri de vereceğiz. Verdiğimiz gübreler bu toprak sayesinde kökler tarafından rahatça emilecektir. Şimdi gelelim fidelerin dikimine. Özellikle saksının kenarlarına yakın yerler açıp fideleri buralara yerleştireceğiz. Bu sayede çilekler aşağı doğru sarkacak ve toprakla temas etmediği için zarar görmeyecektir. Kalan fideleri ortalara geniş aralıklarla dikin. Birazdan saksı ortasına dikilen fidelerin de toprağa temas etmemesi için ne yaptığımızı göreceksiniz. Saksıya dikim işlemimiz tamam. Dışarıda fideler kaldı. Onları da başka saksıya dikeceğim. Şimdi gelelim en önemli konuya. Çileklerin ve fidelerin attığı kolların toprağa temas etmemesi için fidelerin altına poşet sereceğiz. Bu sayede hem çilekler çürümeyecek hem de çilekler kol attığında, ki fide kol atınca çilek vermeyi keser, önlemiş olacağız. Fidenin altına girecek şekilde poşeti kesin. Fide ile toprak arasına düzgün bir şekilde bu poşeti yerleştirin. Yapraklar kesinlikle toprağa temas etmeyecek. Bu işlemi tüm fidelerin altına yapın. Daha sonra poşetlerin rüzgarla uçmaması için üstüne ağırlık koyun. Ben bu iş için çakıl taşları kullanıyorum.
İçerisinde sütten yirmi kat fazla kalsiyum içeren dut yaprağından hazırladığımız toz gübreyi sıvı gübre haline getiriyoruz. Bir kaba bir tatlı kaşığı koyun ve üzerine bir litre sıcak su ekleyin. Kalsiyum hücre bölünmesinde büyük rol oynar. Bu da onu bitki inşası için gerekli kılar. Hücre duvarlarının inşa edilmesine ve güçlendirilmesine yardımcı olur. Bu doğal gübre çilek fidelerinin hızlı büyümesini ve yeni sürgünler verip bol çiçek açmasına yardımcı olacaktır. Sıvı gübreyi soğuduktan sonra uygulayabilirsiniz. Bu sıvı gübreyi ilk su yani can suyu olarak saksıya dökün. Bu gübrenin nasıl hazırlandığı ile ilgili videoyu yukarıdan ya da açıklamalara ekleyeceğim linkten ulaşabilirsiniz. İlk saksıdan çıkardığımız çilek fidelerinin kalanlarını da diğer saksıya diktim. Aynı işlemleri yaptım ve bu sefer üstlerine çakıl taşı yerine kil bilyası koydum. Elimde fazladan kil bilyası olduğu için bunları kullandım. Tek fonksiyonu ağırlık yapması. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Bir videonun da sonuna geldik. Bu videoyu paylaşın ki herkes görsün ve altına yorum yapın. En azından basit bir teşekkür veya bir öneri gibi geri bildirim yazın. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma yeni geldiyseniz kanalıma destek olmak için ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.